Haberin kalbinin çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişme ile tekrar sizlerleyiz. Yunanistan, Türkiye'nin talebi üzerine terör örgütü P K K üyelerinin sıklıkla bulunduğu Lavrion kampını boşaltma operasyonu gerçekleştirdi. Yunan Türkiye'nin düşmanını öldürdü. Yunan polisi tarafından yapılan açıklamada, Türkiye'nin isteği doğrultusunda Atina'nın güneydoğusunda yer alan Lavrion kampına operasyon düzenlendiği duyuruldu. Operasyon kapsamında, kamp içerisinde bulunan yirmi altı erkek, sekiz kadın ve on dokuz çocuğun, Yunanistan Göç ve İltica Bakanlığı'na bağlı yeni bir tesise sevk edildiği belirtildi. Lavrion kampı, Yunanistan'ın en eski kamplarından biri olup bin dokuz yüz kırk yedi yılında inşa edilmiştir. Ancak iki bin on yedi yılından bu yana kimseyi kabul etmeyen bu kamp, çoğunlukla terör örgütü P K K'ya katılanların ailelerine ev sahipliği yapmaktadır. Kampın yönetimi ise Yunan Kızılhaç tarafından yürütülmektedir. Kampın kötü durumda olduğu ve kapatılacağı duyurulmasının ardından, geçtiğimiz aylarda burada kalan kişilerin başka kamplara tahliye edileceği açıklanmıştı. Şimdi ise Türkiye'nin talebi üzerine gerçekleştirilen operasyonla, Lavrion kampının boşaltıldığı ve içeride bulunan elli üç kişinin yeni bir tesise nakledildiği bilgisi verildi. Bu operasyon, Türkiye ve Yunanistan arasındaki işbirliğinin bir sonucu olarak değerlendirilebilir. Terörle mücadelede uluslararası işbirliği ve istihbarat paylaşımının önemi bir kez daha ortaya çıkıyor. Türkiye'nin terörle mücadeledeki kararlılığı, Yunanistan'ın da terör örgütlerine barınak sağlama konusunda adımlar atmaya hazır olduğunu göstermektedir.